Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Böyle sakin sakin konuşacağım çünkü şikayetçisiniz, hızlı konuşuyormuşum. Sizler de benim gibi defalarca maç anlatmış bir spiker olmuş olsaydınız hızlı konuşurdunuz. Ben biraz daha videomun uzamasını istemediğimden dolayı hızlı konuşmayı tercih ediyorum. Evet, gündemimizde Trabzonspor var. Biraz da futbolun içinde kalmak istiyorum. Bu son yaşanılan elim hadiselerden sonra habire kime ne olacak gibi konuları dilimize doladık. Evet, Trabzonspor'a puan kesme cezası geliyor. Bundan bahsetmiştim. Daha da bu konuya girmeyeceğim. Şimdi biraz da saha içinde kalalım. Bakalım Bordo Mavili ekipteki çalışmalar ne boyutta, nasıl ilerliyor. Hemen hızlıca start verelim arkadaşlar. Evet, size birçok isim sayacağım. Yarınki maç ne olacak? Sonraki haftaki müsabakada ne olur? Artık Trabzonsporlar bunu geçti. Çünkü sadece tek dertleri yeni sezonda kadro yapılanması nasıl olacak? Ben de merak ediyorum. Ben de aynı onlar gibi düşünüyorum. Ve stadyumda dolması gerekiyor. Çünkü oldukça boş ve o muhteşem stada yakışmayan boşlukları görüyoruz ve onların da dolması gerekiyor. Evet, Trabzonspor 2+1 yılına sol beki Borna Barisic ile anlaştı. Glasgow Rangers'ın tecrübeli Hırvat sol beki bonservisi elinde sezon sonu itibariyle ortaları iyi. Bakın, oyuncular hakkında teferruatlı bilgi vermeyeceğim. Çünkü teferruatlı bilgi verebilmem adına bu videomuz 20 dakika, yarım saati bulur. O yüzden hızlı geçeceğim. Sadece bakın anlaştığı futbolculardan bahsedeceğim ama şunu da belirteyim. Yarın ola hayrola vazgeçerlerse bu benim suçum olmayacak. Buna benzer haberleri daha belki zamanlarda da vermiştik. Gerçekleşmişti. Ancak öyle şeylere tanıklık etmiştik ki futbolcu geldi, imzayı atmadan önce antrenmanlara çıktı, kampa katıldı. Bir baktınız ki 2 gün sonra, 3 gün sonra daha başka bir takım için kamptan ayrılarak gidip o takımın formasını giydi. Onlarla imzalamıştı. İşte Yusuf Şimşek örneği aklınıza gelsin. Trabzonspor'un kampına katılmış. 3 gün sonra Beşiktaş'a bir gece vakti bir gece operasyonuyla Beşiktaş'a imza atmıştı. Yani aynı gece Trabzon kampından Beşiktaş kampına gitmişti. Ve şu anda Fenerbahçe'nin formasını giyen İrfan Can Eğribayat 2 gün Trabzonspor'la antrenmana çıktı. Trabzonspor onu almaktan vazgeçtiğinden ötürü Fenerbahçe'ye gidip imza atmıştı. Aynı şeyler olabilir mi? Tabii ki olabilir. Futbolda 24 saat uzun bir soluk. Biz dilerseniz hızlı bir şekilde şu transfer haberlerimize geçelim. Şimdi Trabzonspor kaynaklarımız, istihbaratlarımız derken yurt dışı basını, menajer dostlarımız da oldukça fazla olduğu için bu bilgilere ulaşabilmemiz zor olmuyor. Borna Barisic, Glasgow Rangers'ın tecrübeli Hırvat sol beki demiştik ve oyuncu Trabzonspor'la 2+1 yılını anlaştı. Masouras Olympiakos'un kanat oyuncusu. Zaten 3 yıldır Alamadı. Bonservisi elinde, sezon sonu imza parası karşılığında geliyor ve Beşiktaş'ın da devreye girdiğini yasalardı. Oyuncunun Trabzonspor'la tokalaştığını son olarak yine servis eden Yunanistan basını var. Kamara Olympiakos'un Afrikalı 6-8 numarası, hatta uzatmadığı için kadro dışı bırakıldığını servis eden Yunanistan basını var. Trabzonspor oyuncu devre arası da istemişti. Hatta Galatasaray geçen yazdan beri isteyip de kadrosuna katamadığı bir futbolcuydu ve Kamara'yla da el sıkışıldı bilgisi geldi bize. Konstantin, o da Olympiakos'un futbolcusu, 10 numara ve takım kaptanı. Sorun şu, 10 yıldır aynı takımda oynuyor. Yani o da Masuras gibi Yunanistan dışına çıkmamış olan bir futbolcu ve Trabzonspor'la el sıkıştı. Prensip anlaşmasına vardı, servis edildi. Bizler de hayırlı olsun diyelim. Tabii ki imzalar atılmadan bir şey söylemek doğru olmaz ama şu an için gidişat öyle ki zaten Trabzonspor Başkanı ve Teknik Direktörün yaptığı açıklamalara baktığınız zaman sezon biter bitmez imzalar geliyor demişti. Mantıklı olarak da şöyle düşünüyorum. Hani bonservisi elinde olan futbolculara eğiliyor. Eğilmesi de gayet doğal ki takımın başında bulunduğu süreden beri ki evvelce de başkan yardımcılığı görevinde de aynı paralelden ilerlemiş ve yine de bu paralelde ilerleyeceğinden bahsedebiliriz. Evet, Trabzonspor'un bir diğer ismi de Konstantin olacak. Ortak özellikleri dediğim gibi her birinin bonservisi elinde olması, imza parası ve maaş, ancak son olarak Masuras ve Kamara için Beşiktaş'ın da devreye girdiğini tekrar hatırlatayım arkadaşlar. Umarım sözlerinden vazgeçmezler. Peki bunun yanı sıra kim var? Bunun yanı sıra daha evvel de servis ettiğim gibi Torreira var. Torreira Sevilla'nın futbolcusu, 29 yaşında. Parasını maaşını alamıyorlar. Çünkü sıkıntıları var. Sevilla'ya transfer yasağı geldi ve orta saha oynayan futbolcu Trabzonspor'la anlaştığı yönünde İspanyolların servis ettiği bir haber var. Zaten Sevilla'da şu anda İspanyol Ligi'nde küme hattında kalma mücadelesi veriyor. Yani küme hattında olan bir takım ve küme düşmesi de söz konusu. Bir başka isim de arkadaşlar Alman 10 numara Marco Reus ki 12 yıllık tecrübe, Borussia Dortmund'un 12 yıllık emektarı. Manuel devrede 34-35 arası yaş bandında bulunan futbolcu için Trabzonspor bir görüşme yaptı. Zaten önce Trabzonspor Galatasaray ve Beşiktaş'a önerildi, tavsiye edildi. Şimdi gelen tekliflere bakıyor ve Trabzonspor'dan rakam talep etti. Yani bir rakam sunun, ona göre karar vereceğim diye. Yani sunacak oldukları rakam belli transferde belirleyici olacak. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar çok 10 numara fazla değil mi? Değil. Çünkü Trabzonspor'da yeni sezonda Pepe, Enis Bardhi, Fontas gibi isimler de olmayacak. Haliyle bu bölgeyi 3 transfer yapacak. İkisi yabancı, biri yerli veya biri yabancı, iki yerli. Burada belki Marco Reus'le anlaşamayabilir, bunu da belirteyim ama ciddi şekilde yani Konstantin'den çok onu isteyen bir Abdullah Avcı olduğundan söz edebilirim.
Ve tabii ki ben olsam, hani ben olsam diyorum ki ben olsam Redmond'u alırım arkadaşlar. 6-8-10 oynayabiliyor. Özellikle 8-10 ve kanat oynayabilen bir futbolcu. Beşiktaş'ta neler yaptığını görmüştük. Zaten siyah beyazlardan ayrıldıktan sonra ofansının çöktüğüne de tanıklık ettik. İyi bir futbolcu. Ya macera aramaktansa mı deseniz hani görev adam, bildiğiniz bir görev adamı. Çok da beğenerek izlediğim bir futbolcuydu. Zaten o da şu anda oynamış olduğu İngiliz kulübünde kadro dışı bırakıldı. Oynatılmıyor. Beşiktaş'a, Trabzonspor'a da haber göndermişti. Beşiktaş kapıları kapattı. Trabzonspor alabilir, üstüne üstlük beleş. Yani böyle bir futbolcuyu piyasa değeri 6-7 milyon avrodan aşağı alamazsınız. Bunu belirteyim. Ben olsam onunla ilgilenirdim. Şimdi ama Trabzonspor şu anda onunla ilgilenmiyor. Böyle de bir durum var. Kamara dedik, Masuras dedik, Borna Barisic dedik, Konstantin dedik, dedik de dedik yani. Biraz daha bahsedelim arkadaşlar. Bir başka oyuncu da Oğuz Aydın. Bu konu hakkında özel bir görüşme yaptım. Alanyaspor'a oldukça yakın olan bir gazeteciyim. 23 yaşında. Güncel piyasa değeri 2.3 milyon avro. Sol kanat oyuncusu bu sezon 28 maç 8 gol 4 asist oynuyor. Şimdi oyuncunun önemi var. Niye var diyeceksiniz. Çünkü yerli hamleleri de yapmak zorunda. Kulüpler bunu yapmak zorunda ve Trabzonspor'da yapacak. Alanyaspor'la da diyaloğu oldukça iyi olduğundan ötürü bu transferin pahalı ama kolay olacağını söyleyebilirim. Evet, pahalı olacak ama kolay da olacak. Çünkü Trabzonspor bu takımdan birçok futbolcu transfer etti. Oğuz Aydın da genç isim de bu isimlerden bir diğeri olacak. Şimdi Masuras demişken de hızlı geçmeyeyim arkadaşlar. Bu sezon 41 maç 9 gol ve 2-7 asistle oynadı. Bildiğiniz bir İsviçre çakısı. Sol ve sağ kanat oynuyor. Hırçın ve öfkeli bir futbolcu. Abdullah Avcı'nın yıllardır isteyip de kadrosuna kattıramadığı bir futbolcuydu. Bu sefer olacak. Ve Zeki Çelik arkadaşlar. Zeki Çelik için Trabzonspor alternatif bir sağ bek arayışından ötürü bir hamle yapacak. Şu anda şartları zorluyor. Satın alma opsiyonuyla kiralama gibi bir projesi var. Olursa da iyi olur. Yani Roma'ya bir teklifte bulunacak. Tabii öncelikli olarak Zeki ile bir görüşme yapıldı. Zeki'nin de bu transfere sıcak baktığı yönünde kulağımıza gelen bilgiler oldu. Fakat asıl bomba, şaşıracaksınız, santrafora. Kaldı ki Trabzonspor bu sezon parayı daha çok stoper, orta saha ve santraforuna yatıracak. Niye böyle söylüyorum? Bonservisi elinde olsun olmasın bu bölgelere sağlam takviyeler yapacak. Bordo Mavili ekibin santrafor hattındaki belirlediği ilk futbolcu da yine yaz boyunca, hani 3 ay boyunca uğraş verip kadrosuna katamadığı Hırvat santrafor var. O da gelir mi işte şu soru işareti, daha kulağıma gelen bilgi, oyuncu bu sefer ikna edildiydi. Ancak Livakovic'in Türkiye'den ayrılma isteğinden dolayı biliyorsunuz eski takım arkadaşları bu Trabzon olayından olumsuz etkilenmiş ve Fenerbahçe'den, hatta Türkiye'den ayrılmak istiyormuş. Böyle bir gelişme var. Acaba oyuncuyu etkiler mi bilemiyorum ama Trabzonspor o futbolcuya kancayı taktı. Güncel piyasa değeri de 5 milyon avro, 4 milyon avroya bu işi bitirmeye çalışıyor. Bahsettiğim santrafor ki hani Abdullah Avcı'nın da sevdiği tarzda bir Cornelius tarzında futbolcu o isimde. Bruno Petkovic 29 yaşında. Şimdi Livakovic'in sorunu var dedim. Bunu Hırvat basını servis ettiği için söylüyorum. Fenerbahçe doğrulamasa da Trabzon maçından sonra takımdan ayrılmak, Türkiye'den ayrılmak istediği yönde ısrarlı davranıyormuş. Tabii ki her isteyen de kolay ayrılamıyor. Ama dediğim gibi futbolcu çok istedikten sonra ısrar ederse tabii ki ayrılacaktır. Tabii ki ona bir kolaylık sağlanacaktır. Evet, Trabzonspor'daki son gelişmeler, transfer haberlerimiz bu yönde. Tabii ki havuz geniş, sarkmalar olur mu, caymalar olur mu bunu zaman gösterecek. Ama şu anda bu oyuncuların üzerine yoğunlaştığı bilgisine ulaştık. Bizler de sizlere aktarmak istedik. Evet, videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Beni izleyip dinlediğiniz için teşekkür ederek hepinizi selamlıyorum.